Yay!
Oo, çok yakındı. Merhaba Tom. Matilda, her şey yolunda mı? Bot Bobby. Köpek balıkları mı? Sence Bobby'ye yardım edebilir misin? Wow, o bir... Nedir o? Matilda, sen onun ne olduğunu biliyor musun?
Oh. Oh. Uh-uh.
Nasıl çalışıyor Tom?
Whoa!
Hiçbir şey olmuyor Tom. Bunun doğru araç olduğuna emin misin? Matilda, sanırım o sireni kullanmanın tam zamanı. Bak, bu Bobby. Bir şey yapmalıyız, hemen. Köpek balıkları gidiyor. Harika iş çıkardın Tom. Matilda, sorun nedir? Eyvah! Bunlar sadece minik köpek balıklarıymış. Şimdi babası geliyor ve hiç mutlu görünmüyor.
Oh.
Olamaz. En yüksek güçte bile durmuyor. Tom, ne yapacağız? Sessiz olalım ki Tom konsantre olabilsin. Bir fikrin mi var? A tabancası. İyi ki buna çalışıyordun Tom.
Aa, kıl payı kaçtı. İyi denemeydi. Bak, Matilda köprüde. Yeri çok iyi. Odaklan Tom. Yakaladın. Başarabileceğini biliyordum. Bugün harika iş çıkardınız. Oh Matilda.